Altaş T V Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağım. Tarımsal Strateji ve Politika Geliştirme Merkezi tarafından Ordu'da yağlı tohumlar sektörü toplantısı düzenlendi. Türkiye'nin dört bir yanından sektör temsilcilerinin katıldığı programda konuşan Tarpol Yönetim Kurulu Başkanı ve eski Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, yapılan çalışmaları hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hem de ilgili bakanlıklara sunacaklarını söyledi.
Tarımsal Strateji ve Politika Geliştirme Merkezi tarafından Ordu'da sektörel ortak akıl toplantısı düzenlendi. Başkanlığını eski Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'in yürüttüğü merkez düzenlediği toplantıda yağlı tohumlar sektörünü masaya yatırdı. Ordu Valisi Muammer Erol'un da katıldığı programa Türkiye'nin dört bir yanından sanayiciler, çiftçiler ve akademisyenler katılım gösterdi. Programın açılış konuşmasını TAPROL'un Yönetim Kurulu Başkanı Mehdi Eker yaptı.
Tabii Ordu'dayız ve Ordu'da özellikle bize ev sahipliği yapan Altaş'a, Uğur Bey'e teşekkür ediyoruz.
Eker, TAPROL olarak yapacakları çalışmaları gerek Cumhurbaşkanı gerekse ilgili bakanlıklara sunacaklarını kaydetti.
yirmi beş civarında başlığımız var. yirmi beş başlığı her ay biz bir başlıkla ilgili bir beyin fırtınası planladık. O konuyla ilgili, o başlıkla ilgili Türkiye'de sorunu hisseden, sorunun çözümüyle ilgili düşüncesi olan, fikri olan tarafları bir araya toplayıp tamamen sivil tabiri caizse, tamamen rahat, tamamen serbest. Bir sorun var mıdır, yok mudur? Varsa o sorun nasıl çözülür? Ne şekilde çözülür? Buna ait önerilerini serbestçe ve rahatça en küçük ayrıntısına kadar bunları tartışıp, konuşup biz buradan pratik olarak nasıl bir sonuç çıkarırız? Bunu biz tabii devletimizin ilgililerine Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere ilgili bakanlıklarımıza, kurum ve kuruluşlarımıza bunları sunacağız.
Ardından Ordu Valisi Muammer Erol konuşma gerçekleştirdi.
Ve Sayın Bakanımızın emeğini, gayretini, bakanlığı döneminde memleketimizin e, tarımına yaptığı katkıları valilik görevi nedeniyle yakinen çalıştığımız illerde yaşadık, gördük, müşahede ettik. O çalışmalardan olan birikimi ekibiyle birlikte zayi etmemek adına Tarpol hakikaten ciddi bir e, oluşum, gayret olarak ortaya çıkmış Sayın Bakanım. Emeğinize Türk çiftçisi, tarımı efendim, en sonunda biz tüketiciler adına canı gönülden teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından oturumlara geçildi. Programa katılım sağlayan sektörün paydaşlarının da düşüncelerinin alındığı oturumlarda yağlı tohumlarla ilgili mevcut durum ve yapılabilecekler tartışıldı.
Tarımsal Strateji ve Politika Geliştirme Merkezi Başkanı, eski Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Ordu'da katıldığı programda Tarpol'un neden kurulduğunu anlattı. Eker, millete ve insanlığa karşı sorumlulukları olduğunu belirtirken, sürdürülebilir tarım politikalarının oluşumuna katkı sağlamak amacıyla düşünce kuruluşu olarak Tarpol'u faaliyete geçirdiklerini söyledi.
Dolayısıyla bizi, hepimizi sonuçta ilgilendiren, hepimizin bir gün geleceğimiz bir nokta var. O noktayı bugünden hepimizin görmesi lazım. Bugünden görmemiz lazım ve politikalarımızı sürdürülebilir bir üretim faaliyeti için, sürdürülebilir bir gıda güvenliği için, sürdürülebilir. Yani elli sene sonra da, yüz sene sonra da yapabilmemiz gerekiyor. Devam ettirebilmemiz gerekiyor. Bunun için almamız gereken, ya anlamamız gereken bazı meseleler var. Uygulamamız gereken politikalar var. Geliştirmemiz gereken stratejiler var. Tarpol bir düşünce kuruluşu olarak işte bu anlayışla yola çıktı. Beraber görev yaptığımız arkadaşlarımız var. on yılın üzerinde Tarım Bakanlığı yaptım ve Türkiye'de tarım sektörüne karşı, üreticiye, çiftçiye karşı, milletimize karşı ve kuşkusuz vatandaşı bulunduğumuz devletimize karşı ve insanlığa karşı görevlerimizin bir parçası olarak yapıyoruz bunu. Biz düşünce kuruluşu, bir sivil toplum kuruluşu, bir ticari kuruluş değil. Bir vakıf kurduk. Vaktimizi, enerjimizi, bilgimizi, birikimimizi, tecrübemizi biz her gün geliyoruz arkadaşlarla birlikte. Çoğumuz işte emekli olduk ama zihnin, zihinsel faaliyetin emekliliği olmaz.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son üç haftada Ordu dahil yetmiş sekiz ilde düzenlenen operasyonlarda bir ton sekiz yüz altı kilogram uyuşturucu maddeyle sekiz milyon dört yüz otuz yedi bin uyuşturucu hapın ele geçirildiğini açıkladı. Zehir tacirlerine yönelik operasyonda bir virgül sekiz ton uyuşturucu ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya uyuşturucu satıcılarına yönelik son üç haftada Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı tarafından Ordu dahil yetmiş sekiz ilde düzenlenen operasyonlar hakkında bilgi verdi. Operasyonların Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince üç bin yedi yüz elli yedi ekip, dokuz bin üç yüz doksan iki personel, kırk hava aracı ve yetmiş beş narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla gerçekleştirildiğini belirten Yerlikaya, bu kapsamda bir ton sekiz yüz altı kilogram uyuşturucu maddeyle sekiz milyon dört yüz otuz yedi bin uyuşturucu hap ele geçirildiğini, iki bin altı yüz elli altı şüphelinin gözaltına alındığını aktardı. Bakan Yerlikaya, zehir tacirlerine göz açtırmıyoruz. Evlatlarımızın geleceğini karartmalarına müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz ifadelerini kullandı. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde sokak köpekleri sorunu için belediye başkanları, meclis üyeleri ve hayvanseverlerin katıldığı bir toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda nüfusu yirmi beş bini geçen yedi ilçede barınakların yapılması ve kısırlaştırılan hayvanların burada toplanarak dışarı salınmaması, sahiplendirilmesi kararlaştırıldı. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde sokak köpekleri sorunu için belediye başkanları, meclis üyeleri ve hayvanseverlerin katıldığı bir toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda ilk olarak Ordu Veteriner Hekimler Odası Başkanı Tayfun Kara bir sunum yaptı.
Özellikle yirmi beş binden fazla nüfusu olan ilçe belediyeleri iki bin yirmi sekiz yılının sonuna kadar barınak kurmak zorundalar. Yani bu yasal bir zorunluluk. Kurmayanlar hakkında altı aydan iki yıla kadar hapis cezası diye de e, maddenin devamında bir hüküm var. Yani bu konu bu kadar önemli olduğunu belirtmek maksadıyla burasını da söyledim.
Kara, belediyelerin yasal olarak yapması gerektiği yükümlülükler hakkında da bilgiler verdi.
Yakala, rehabilite et, sahiplen ya da sahiplendir. Yani belediyelerimiz almış olduğu bir hayvanı artık almış olduğu yere bırakamıyorlar.
Başkan Kara, kısırlaştırmaktan kesinlikle vazgeçmeden sahiplendirme yoluna gidilmesi gerektiğini kaydetti.
Kısırlaştırma olayından kesinlikle vazgeçmememiz gerekiyor.
Bizim hayvanları kısırlaştırmaya durmaksızın devam etmemiz gerekiyor ki bu hayvanların sayısının artmasını engelleyelim. Şimdi kısırlaştırdığımız bir hayvanı barınakta tutmak zorundayız. Dışarıda bırakamıyoruz artık. O zaman ne yapacağız? Sahiplendireceğiz.
Başkan Güler, mazeret bahane olmadan çalışma yapacaklarını, nüfusu barınak yapmaya yetmeyen belediyelerin hayvanları en yakın yirmi beş bin nüfusu geçen ilçeye götüreceklerinin altını çizdi.
yedi tane yirmi beş binin üstünde olan yerde barınak olacak. yirmi beş binden nüfusu az olanlar o en yakın yirmi beş binin üstündeki yere gidecek. Mazeret, bahane yok, şikayet yok.
Evet.
Barınak yapılacak, o barınaklara konacak. Nüfusu tutmayan da tutana gidecek.
Güler, barınakları erkek ve dişi olarak ikiye ayıracaklarını, yedi ilçede barınak yapılacağını söyledi.
Bir tanesinde erkek canlılar, öbür tarafta dişiler oluyor. Onları ayırıyoruz. Ondan sonraki orada toplanan yirmi beş bin nüfus zaten kriter kondu. yedi tane yerde olacak. Olmayacak diye bir şey yok. Olmayanlar da en yakın barınağa gelecek. Dolayısıyla barınak meselesi tanımlanmış oluyor.
Toplantıda hayvanseverler de diğer illerden gelen köpeklerin tespiti için çip önerisinde bulundu. Buna göre toplantıda nüfusu yirmi beş bini geçen yedi ilçede barınakların yapılması ve kısırlaştırılan hayvanların burada toplanarak dışarı salınmaması, sahiplendirilmesi kararlaştırıldı. Nüfusu yirmi beş binin altında olan ilçelerse sokak köpeklerini barınak kurulacak en yakın ilçeye götürecek. Kokarcayla mücadele kapsamında Ordu'da on beş Ekim'den bu yana süren kışlak ilaçlamalarının birinci etabı tamamlandı. Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz ikinci tur ilaçlama çalışmaları için Mart ve Nisan ayını işaret etti. Kışlak mücadelesinde ilaçlama çalışmalarının ilk etabı tamamlandı. Geçtiğimiz yıldan bu yana başta fındık olmak üzere birçok tarım ürününe büyük hasarlar veren kahverengi kokarcayla Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Ordu Valiliği organizesinde mücadele çalışmaları yürütülüyor. on beş Ekim'den bu yana kent genelinde başlatılan kışlak mücadelesi kapsamında ev, ahır ve kapalı alanlarda kahverengi kokarcalara karşı başlatılan ilaçlama çalışmalarının ilk etabı geride kaldı. Ekipler yüksek, orta ve sahil kesimlerde iki yüz seksen bin noktada ilaçlama çalışmalarını tamamladı. İl ve İlçe Tarım Müdürlüğü ekiplerine özellikle mahalle muhtarları da bu süreçte büyük destek verdi. İlk ilaçlama çalışmalarının tamamlanmasının ardından Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ikinci ilaçlama için ilaç alım ihalesini gerçekleştirdi.
Hasat sezonu öncesi bahçelerdeki popülasyonu en aza indirmeyi hedefleyen ekipler ikinci ilaçlama çalışmalarını ise Mart ve Nisan ayında gerçekleştirecek. Kabadüz Başköy Mahallesi'nde yabani hayvanları kovalarken kayalıklarda mahsur kalan av köpeğini Ordu Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi ekipleri tehlikeli ve zor şartlarda sekiz saatlik bir operasyonla kurtardı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi kayalıklarda mahsur kalan av köpeğini sekiz saatlik zorlu operasyonla kurtardı. Ordu'nun Kabadüz ilçesine bağlı Başköy Mahallesi'nde yabani hayvanları kovalarken kayalıklara sıkışıp mahsur kalan bir av köpeği Ordu Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin sekiz saat süren zorlu ve riskli operasyonu sonucu kurtarıldı. Olay Başköy Mahallesi'nde avcılar tarafından yabani hayvanları kovalarken kayalıklarda sıkışan av köpeğinin yardım çağrısı üzerine gerçekleşti. Köpeğin bulunduğu bölgeye ulaşan Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri engebeli arazi ve dik kayalıklar nedeniyle zorlu bir kurtarma operasyonu gerçekleştirdi. Ekipler yaklaşık sekiz saat boyunca bölgenin ulaşılması güç yapısı nedeniyle büyük bir mücadele verdi. Operasyon sırasında ekipler köpeğin bulunduğu noktaya ulaşmak için halatlar ve özel ekipmanlar kullanarak dikkatli bir şekilde ilerledi. Köpeğin yaralanmaması için özen gösterilen operasyon sonucunda mahsur kalan av köpeği güvenli bir şekilde kurtarıldı.
Amirim sana teşekkür ederiz. Allah senden razı olsun.
İtfaiye ekibine köpeğimi kurtardığı için çok teşekkür ediyorum.
Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi Şubat ayı toplantısının ikinci birleşimini gerçekleştirdi. Toplantıya Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler başkanlık yaptı. Büyükşehir Meclisi Şubat ayında ikinci kez toplandı. Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi Şubat ayı toplantısının ikinci birleşimini gerçekleştirdi. Toplantıya Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler başkanlık yaptı. Toplantının açılışında konuşan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Güler, görevinin halkın menfaatini korumak olduğunu söyledi.
Yapacağımız bütün çalışmalarda Büyükşehir Belediyesi olarak, başkan olarak benim görevim halkın her türlü menfaatini korumak. Bunun için tabii sokak hayvanları da var.
Bunun içinde ekonomi de var. Bir iş legal olacak, açık olacak ve hesap verilebilir olacak. Yani burada otoritenin yeri biziz. Buna göre hareket edeceğiz. Ve dediğim gibi çalışmalarda legal, açık ve hesap verilebilir olacak. Hedefimiz Ordu'yu yaşanılabilir kentler listesinde ilk ona sokmak.
Başkan Güler, Kokarca'yla mücadelenin de devam ettiğini söyledi.
Kokarca'yla hep beraber mücadele ediyoruz. Burada da üzerimize düşen yükün daha fazlasını alacak şekilde kurduğumuz bilim kuruluyla bu çalışmayı sürdürüyoruz.
Toplantıda Ordu Şehir Hastanesi'nin bağlantı yollarıyla ilgili yapılacak çalışmalar hakkında da bir sunum yapılarak işlerin hızlı ilerleyişi için imar değişiklikleri yapıldı.
Sadece ana ulaşım yoluyla kalmıyoruz. Şehir hastanesinin planlama olarak üç farklı koldan bağlantı yolu olacak. Yani çevre yolundan bağlantı olacak, Karadeniz sahil yolundan bağlantı olacak.
Toplantı gündem maddelerinin görüşülüp oylanmasıyla sona erdi. Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe, Şarkiye Mahallesi'nde üç gündür devam eden Altınordu Harekatı kapsamındaki temizlik çalışmalarını yakından inceledi.
Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Bir kez daha herkesin Sevgililer Günü kutlu olsun. Bizim de sevdamız Altınordu. Bugün bütün birimlerimizle beraber Şarkiye mahallemizdeyiz. Daha sabahın ilk saatlerinde yapıyoruz ki buradaki esnaf ve iş yoğunluğu gün içerisinde daha artarak da devam ediyor. Eksiklerimizi tek tek göreceğiz.
Altınordu Belediyesi mahallelerde görsel şölen sunan Altınordu Harekatı kapsamındaki temizlik çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Yağmur, çamur, soğuk sıcak demeden sekiz aydır dört koldan temizlik çalışması yürüten Altınordu Belediyesi mahalleleri sağlıklı bir görünüme kavuşturuyor. Bugüne kadar on dokuz mahallede detaylı temizlik çalışmalarını tamamlayan Altınordu Belediyesi'nin son durağı Şarkiye Mahallesi oldu. Mahallede nüfus ve trafik yoğunluğu göz önüne alınarak üç gün boyunca gece ve sabah yapılan çalışmalarda yollar süpürülüp yıkanırken görüntü kirlilikleri ortadan kaldırıldı. Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe'de beraberindeki Başkan Yardımcısı Hüseyin Akdeniz ve ilgili müdürlerle birlikte devam eden çalışmaları inceledi. Sahada çalışan personellere kolaylık dileyen Başkan Tepe adım adım cadde ve sokakları gezdi.
Altınordu Harekatımızı bütün birim müdürlerimizle beraber tamamladık. Buradaki eksiklerimizi tespit ettik. Yapılacak olan işlerimizi planladık. Ee, en karanlık anda başlamıştık ama gün artık aydınlandı. İşimiz gücümüz Altınordu diyerek çalışmaya gayretle devam ediyoruz.
Önümüzdeki aylarda mahallede yapılması beklenen çalışmaların planlamasını da yerinde gerçekleştiren Başkan Tepe, daha sonra dükkanlarını açan esnaflarla bir araya geldi.
Yeniden Refah Partisi Ordu İl Başkanı Adem Ağca, Partisi'nin Ordu İl Başkanlığı binasında basın toplantısı düzenleyerek Gazze ile ilgili planları nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ı sert dille eleştirirken kazanan Filistin olacak dedi.
Gazze'de yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana devam eden soykırımda yeni bir perde açıldı. Kan donduran trajedide İsrail'in eli kanlı ortağı Amerika Birleşik Devletleri emlak vurgununa hazırlanıyor. Ahlaksız ve soysuz planları Filistinlileri sürdükleri topraklara vatan ve toprak hırsızlığıyla nam salmış Siyonist işgalcileri yerleştirecekler. Buna göz yummayacağız. Seyirci kalmayacağız. Yeniden Refah Partisi olarak her geçen gün Türkiye sınırına doğru ilerlemekte olan Siyonist işgal planlarına karşı hem uyanık olacağız hem de halkımızı uyandıracağız. Eli kanlı katilsin Trump. Siyonist rejimin kölesisin Trump. Gazze'yi sana yedirmeyeceğiz Trump. Sen de Netanyahu ile birlikte onursuz bir katil olarak yargılanacaksınız Trump. Kazanan Filistin olacak, kazanan Gazze direnişi olacak, Kudüs bağımsız Filistin'in başkenti olacak. Siyonist katiller, onlarla ilişiğini kesmeyenler tarihin en büyük utancını yaşayacaklar.
Altınordu, Fatsa ve Ünye terminalleri iki bin yirmi dört yılında iki yüz sekiz bin araç ve beş yüz elli bin aşkın yolcuya hizmet verdi.
Ordu genelinde hizmet veren Altınordu, Fatsa ve Ünye terminalleri iki bin yirmi dört yılında iki yüz sekiz bin araç ve beş yüz elli binin üzerinde yolcuya ev sahipliği yaptı. Altınordu terminali otobüs ve yolcu sayısında başı çekti. iki bin yirmi dört yılında Altınordu Terminali'ni yüz sekiz bin araç, üç yüz bin yolcu kullandı. Fatsa ve Ünye terminalleri ise toplamda yüz bin araç ve iki yüz elli bin yolcuya ev sahipliği yaptı. Altınordu, Fatsa ve Ünye ilçesindeki terminallerde önemli düzenleme çalışmaları da gerçekleştirildi. Bu kapsamda mescit genişletme, oturma alanlarının artırılması, temizlik araçlarının alınması, engelli ulaşım alanlarının artırılması, yangın modernizasyonları, bazı ilçe terminallerinde doğalgaza geçiş, iklimlendirme çalışmaları, boya ve tadilat gibi birçok iyileştirme yapıldı. Öte yandan bu terminallerde iki bin yirmi dört yılında on sekiz milyon T L'lik gelir elde edildi.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde hediye almak isteyenlerin ilk durağı yine çiçekçiler oldu. Günler öncesinden hazırlıklarına başlayan Ordulu çiçekçiler bugün siparişleri yetiştirmekte zorlandı.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde eşine veya sevdiğine hediye almak isteyenlerin adresi bu yılda değişmedi. Günler öncesinden hazırlıklarına başlayan çiçekçiler tezgahlarında müşterileri için çeşit çeşit ve farklı konseptlerde ürünler hazırladı.
Talepler yüksek. Türk milleti olarak zaten biliyorsunuz ki her şeyi son güne bırakmaya <laughs> hevesliler. Ondan dolayı zaten aşırı bir yoğunluğumuz oluyor ve her geçen sene sanki daha çok böyle kadınlara karşı ilgi ve sevgi, eşlerinin verdiği değer daha da çok artıyor ve bu bizi bu mutlu ediyor yani.
Sevgisini ifade etmek için bazı vatandaşlar çiçekçilere gelerek çiçeklerini alırken birçok kimse ise çiçekleri sipariş vererek sevdiklerinin evine ya da çalıştığı yere göndermeyi tercih etti. Her sene olduğu gibi Sevgililer Günü'nün vazgeçilmezi kırmızı gül bu sene yine revaçta.
Tabii ki de e, Sevgililer Günü'nün vazgeçilmezi olarak, anlamlı olarak en güzel şey kırmızı güldür. Gül var mı, gül var mı, kırmızı gül. Ama bu sene işte senden önce, senden sonra diye bir konsept çıktı. İşte kelebek buketleri, kalpli buketler, işte bu az önce çekmiş olduğumuz işte o kalp balonlu tasarımlar. Yani tabii ki günümüz artık geçtikçe internet çağı, sosyal medya, herkes bir yerlerden bir şey gördükçe bizlere atıyor. Biz de talepleri karşılamak için elimizde bulundurup yapıyoruz.
Peki fiyatlar ne kadardan başlıyor?
Ortalama bir fiyat verirsek eğer yani yedi yüz elli bandında buketlerimiz çıkıyor ortalama. Yani bu tabii ki bunun kağıdıydı. Şimdi mesela müşteriler şuna bakıyor. Ya gül bu kadar pahalı olur mu? Şimdi e, burada müşterilerimizin anlamadığı durum şu oluyor. Biz bunun süslemesi, paketlemesi oluyor. Ayrıca içine koyduğumuz yeşilliklerdi, işte e, mine çiçekleriydi, cipsofilyaydı, bunun götürümüydü. Her şey ücrete yansıdığı zaman aslında çok bir şey olmuyor. Ama maalesef ki işte bugünü kullanıldığı için üretici tarafından böyle sıkıntılar yaşıyoruz.
Ordu'da çığda arama kurtarma ve soğuklarla mücadele tatbikatı gerçekleştirildi. Ordu'da çığda arama kurtarma ve soğuklarla mücadele tatbikatı gerçekleştirildi. Ordu İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Arama Kurtarma Timi ve Arama Kurtarma Köpek Unsuru, Ordu İtfaiyesi Arama Kurtarma Amirliği ile birlikte on üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Çambaşı Kayak Merkezi'nde ortak bir tatbikat gerçekleştirdi. Tatbikat, çığda arama kurtarma ve soğuklarla mücadele başlığı altında düzenlendi. Özellikle kış koşullarında meydana gelebilecek acil durumlara hızlı ve etkili müdahale edebilmek amacıyla düzenlenen tatbikatta karla kapalı alanlarda arama kurtarma araçları ve teknik donanımlarının kullanımı test edildi. İslam alemi için en önemli gecelerden biri olan Berat Kandili dualarla geçirildi. Altınordu Ulu Camii'nde düzenlenen programa çok sayıda ordulu katıldı.
لا تعتذروا اليوم.
Berat Kandili sebebiyle Ordu'daki camiler doldu taştı.
أيمانهم يقولون رب
Müslüman alemi için mübarek gecelerden biri olan Müslümanların Allah'ın affı ve bağışlamasıyla dua ettiği Berat Kandili ibadetle geçirildi.
لنا نورنا واغفر لنا.
Ulu Camii'nde düzenlenen kandil programına çok sayıda ordulu katılım gösterdi. Gecede Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Altınordu Ulu Camii'ndeki programa Altınordu İlçe Müftüsü Abdullah Söylemez sohbetiyle katıldı.
Peygamberler göndermekteyiz. Kerim kitabında Cenab-ı Allah'ın işaret ettiği gecenin bu gece olduğunu alimlerimiz bize söylüyorlar. Berat kurtuluş demektir dedik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Şaban ayının ortasındaki bu gece gelince ibadetü taatine daha çok önem verirdi.
Gecenin duasını Ordu İl Müftü Yardımcısı Avni Bolat yaptırdı.
Hasta olan kullarına acil şifalar, borçlu olan kullarına edalar, dertli olan kullarına devalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu kurtuluş gecesinde ortak evimiz ve imtihan yurdu olan dünyamızı savaşlarla, işgallerle, katliamlarla, açlıklarla, mültecilerle, milyonların inlediği bir enkaz olmaktan kurtar Allah'ım.
TİKA ile Tarım ve Orman Bakanlığı, Ordu Arıcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü ve Kosova Arıcılar Birliği İşbirliği ile on iki on üç Şubat'ta gerçekleştirilen eğitim programında Kosovalı arıcılara eğitim desteği verildi.
TİKA'dan Kosovalı arıcılara eğitim desteği. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'nca Kosova'nın Prizren ve Ferizay şehirlerindeki arıcılara yönelik iki günlük arı yetiştiriciliği ve hastalık zararlılarıyla mücadele eğitimi tamamlandı. TİKA ile Tarım ve Orman Bakanlığı, Ordu Arıcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü ve Kosova Arıcılar Birliği İşbirliği ile on iki on üç Şubat'ta gerçekleştirilen eğitim programı dolayısıyla Kosovalı arıcılara eğitim verildi. TİKA Koordinatörü Fulya Aslan, Tarım ve Orman Bakanlığı İşbirliği'nde Kosova'da sürdürülebilir arıcılığın geliştirilmesi programını geçen yıl başlattıklarını söyledi.
Başlatmış olduğumuz bu programın amacı Kosova'da üretim miktarının ve kalitesinin artırılmasını sağlamak. Dolayısıyla aile gelirlerinin ve makro düzeyde ülke ekonomisine katkı sunmak.
Bülteni burada noktalıyoruz. Yarın saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde yeniden buluşana dek mutlu akşamlar.